Sevgili dostlar, yoldaşlarım, yeni bölümden hepinize merhabalar. Yeni bölümde yine bizi heyecan dolu olaylar silsilesi bekliyor diyebilirim. Survivor bu sene çok enteresan bir şekilde devam ediyor. Özellikle beni en çok şaşırtan Barış'ın gözaltı kararının olmasına rağmen adada olması. Tabii yüksek ihtimalle avukatlar aracılığı ile bu süreç bir şekilde işliyordur. Zaten Barış'ın yurt dışında olması tamamen bir yarışma formatına dahil olmasından kaynaklanıyor. Yoksa dönüşte teslim olup gerekli ifadeyi verecektir zaten. Bunda hemfikiriz. Arkadaşlar, yeni bölüm ile ilgili önemli gelişmeler var ve bunları sonraki videoda yine açıklamaya devam edeceğim. Sonraki videoyu kaçırmayın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.